Selam. Nasılsın? İyi misin? Nasıl geçiyor günlerin? Bu yılın son günleri nasıl geçiyor? Heyecan var mı? Yeni yıla umutlar var mı? Nasıl geçiyor? Bana aşağıda yaz, tamam mı? İlk baştan söylüyorum. Çünkü yeni yıla çok güzel umutlarla, çok güzel enerjiyle, her şeyin çok güzel olduğu, hem kendimiz hem o bulunduğumuz alan için her şeyin çok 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 güzel olduğu bir yıla girelim istiyorum. Savaşlardan, kötülerden, her şeyden uzak, kendimize odaklandığımız, kendimizi geliştirdiğimiz çok güzel bir yıl olsun öncelikle. O zaman bu yılın son videosu. Gerçekten videoya başlamadan önce demek istiyorum ki hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız, takipleriniz için, beni izlediğiniz için, sizi iyi geldiğimi düşündüğünüz için çok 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 teşekkür ederim. Bu yıl benimle birlikte olduğunuz için umarım gelecek yıllara diyorum. O zaman biraz kendimizi iyi hissedelim. Şöyle bir enerjimizi toplayalım yeni yıla. Güzel bir dilek dileyelim. Olur mu? O zaman benimle çok derin bir nefes al. Ve bırak. Mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Bu yılı artık geride bırakmak için şimdi gözlerini kapat. Bu yıl neler yaşadın? Ne geçti senin önünden? Neler seni üzdü? Ne oldu? Hangi kalp kırıklıkların oldu? Ne yaşadın? Bunları düşün. Bunları bir temizleyelim. Arındıralım. Bir uçaralım gitsin. Çünkü artık her şeyi geride bırakmanın vakti gelmedi mi? Yepyeni bir yıla giriyoruz. Ben geçmişe baktığımda, ilk videolarıma baktığımda diyorum ki, aa, bu Sıla ne kadar farklı bir Sıla. Şimdi baktığımda çok farklı bir Sıla'yım aslında. Eminim ki sen bir yıl önce telefonundaki görsellerine, videolarına bak. Sen de o an çok farklısın. O yüzden onlar artık geride kaldı. Bir sene sonra belki şu an aynısını söyleyeceğiz. Biliyorsun ki söyleyeceğiz.
O yüzden geride bırakıyoruz. Nefesimizi aldık. Geride bırakıyoruz. O yüzden o kötü düşünceler bırak gitsin. Uçsun gitsin vücudundan böyle uzaklaştığını, artık kendini daha iyi hissetmek için bir yola girdiğini hayal et. Onlar uzaklaşsın. Vücudunda nerede imajine ediyorsan, nerede bir ağırlık varsa, vücudunda nerede ağrı hissediyorsan ki öyle olur, böyle duygular bize yük olur, vücudumuza ağrı olur. Onları düşün. Onlardan arın. Arın. Onları bırak. Çekelim, kopsun gelsin. Kopsun gitsin. Uzaklaşsın. Uzaklaşsın, yıldız olsun, tamam mı? Yıldız olsun, kalmasın havada asılı. Yok olsun gitsin o kötü anıların. Onları al. Uçsunlar, gitsinler. Hiç artık yerleri yok. Sadece bize düşünce ağırlığı, bel ağrısı, sırt ağrısı yapıyor. Çek onları. Çek, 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 çek. Nasıl güzel enerjim var, anladım ama umarım size de geçiyordur. Böyle çok heyecanlandım bu videoyu çekerken. Neden bilmiyorum. İnanıyorum. Güzel olacak. İnanıyorum, hissediyorum. Temizle, temizle. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Hiçbir zaman şükürden uzaklaşmamamız gerekiyor. Çünkü biz vazgeçersek herkes vazgeçer. Herkes vazgeçtiğinde dünya dünya olmak. Bir şey kalır mı yani dünyanın? Hiçbir şeyden ibaret kalmaz ki dünya. Bencil insanlar oluruz sadece. O zaman da tabii dünya kalırsa artık. Umutun olmadığı yerde yeşillik yeşillenmez, çıkmaz, doğa olmaz. Hepimizin enerjisi Çok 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 önemli bu evren için. Kendimizi küçümsemememiz gerekiyor. Bizim düşüncelerimiz de uçuyor yukarı. Ve o enerji hepimize geliyor aslında. Hepimizin enerjisi. Akan yağmurdan bile geliyor. Çünkü yukarı yolluyoruz, o yağmur yağıyor üstümüze. Bütün o kötü enerjileri bazen alabiliyoruz. Bazen içimiz çok ferahlatıyor. Onun gibi düşünün. Bazen bulutlar hissimizi söylüyor bize, bakıyorsun. Bugün bulutlar ne kadar kasvetli. Ya da bugün hava ne kadar güzel. Böyle içimizi açıyor bazen. Temizle, temizle, temizle arın. Çok kötü şeyler yaşadın. Sen herkesin derdi kendine büyüktür. Hiç kimsenin hiçbir şeyi küçümsenemez. O yüzden onlar gitti. Ve artık o enerjilerden arındık. Omuzlarımızdan attık gitti. Attık gitti. Temizlendi. Bir kendimize geliyoruz artık. Çünkü geride bıraktık. Her şeyin olası varmış, olacağı varmış. Evet, çok üzülüyoruz. Çok dertleniyoruz. Böyle yanıyor. Ama bunları geride bırakmak zorundayız. Bunları geride bırakmak için şu an bu videoyu tıkladın. Demek ki bir umudun var, değil mi? O yüzden yapacağımız şey şu. O umudu doldurmak, kendimize gelmek, o güzel boşluğu artık umutlarla, yeni yıla, güzel dualarla doldurmak, değil mi? O yüzden benimle birlikte tekrar tekrar bir nefes al ve bırak. Evet. Ve dileğimizi dileyelim ilk önce bu yıldan. Dileğini, neler beklediğini, 2026 için neler düşlediğini bir dakika bir düşün. Ben de edeceğim şimdi sizinle birlikte.
Hayal et şu an. Ne istiyorsun bu yıldan? Neler düşünüyorsun? Neler olsun istiyorsun? Detaylı hayal edebilirsin. Ev istiyorsan o evi düşün. İçindeki eşyalara kadar düşün. İş istiyorsan işi düşün. İçindeki insanlara kadar düşün. Sana davranışlarına kadar. Üniversite isteyenler için üniversiteni düşün. İçindeki dersleri düşün. Arkadaşlarını düşün. İçtiğin kahveyi bile düşünebilirsin. Kalbinde olan kişiyi düşün. Onunla birlikte olduğunu, nasıl onunla birlikteyken nasıl hissettiğini, her şeyi düşünebilirsin. Her şeyi. Hayal et. Gerçek gibi hisset ve heyecanlan. Heyecanlan. Birbiriniz için de dua edin, tamam mı? Kulun kula ettiği dua kabul olur. Bunu çok söylüyorum. O yüzden birbiriniz için de dua edin. Umarım burada olanların, bunu izleyenlerin çoğunun güzel duaları, hayırlı duaları kabul olur. Böyle içim neşe doldu valla. O yüzden o güzel neşe enerjisiyle kalbinin orayı böyle doldur. Doldur. Doldur orayı. Sana iyi gelsin. O güzel kalbin neşeyle dolsun. İstediğin rengi, istediğin enerjiyi o an, şu an niyetlendin ya, hayal kurarak aslında niyetlendin. Onunla böyle doldur. Bunu en iyi bilen sensin. Çünkü dileği sen diledin. Hadi devam et. Umarım çok güzel bir yıl olur. Hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz, çevremize iyi geldiğimiz, kendimize iyi geldiğimiz bir yıl olur. İlk önce kendimizi iyileştirip sonra çevremize iyi geldiğimiz bir yıl.
Bol yardımların olduğu, insanlara, hayvanlara bol bol yardımların olduğu, insanların kalplerinin karanlığına gittiği, gitmeye başladığı, en azından bir anda yok olamaz ama o karanlıktan sıyrılıp insanlık adına bir umudun olduğunu gördüğümüz bir yıl olur umarım. Güzel enerjiyle doldur. Doldur orayı. Doldur. Doldurmaya devam et. Bu arada hayal etmeye devam et şu an. Kurduğun hayaller var diye onlar kafanda canlanmaya devam etsin. O enerji böyle yayılırken böyle göğsünden dışarıya devam et. Ve bu videodan sonra bol bol su iç. Normal duşa gireceğin zaman da küçük suyun içine birazcık beyaz sirke döküp başından aşağı dök duştayken. Sonra durulu onu böyle enerjini temizlesin, tamam mı? Ve söylemiştim önceden size, ben böyle güzel niyetlerimi isteyip dua edip suyu okuyorum, suyu içiyorum. Bana çok iyi geliyor bence. Siz de bu tarz şeyleri deneyebilirsiniz. Tabi eğer dua ediyorsanız, inançlıysanız bunlar benim için de geçerli. Yani benim için geçerli, sizin için de geçerliyse. <laughs> Yanlış cümle kurmak istemem. Bu sene bol hediyeli, bol neşeli, bol güzellikli yıllarınız olsun. 2026'da çok mutlu olun. Tekrardan çok teşekkür ederim benimle olduğunuz için. Gerçekten çok mutluyum. Böyle bir şeye adım attığım için çok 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 mutluyum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar.